Ne oluyor? 6. gün var mı? 6. gün yok. Peki gel. Biz bugünün tadını bir çıkaralım, değil mi? Yarın da güzel bir konser olacak. Yarın bilmiyorum, burada da güzel insanlar bir arada olacak. Efendim? Evet. Yarın güzel bir program olacak. Biz kiminle başlayacağız? Önce Sevde Nur'la başlıyoruz. Gel Sevde Nur. Senin için bir hareketli, bir darbukalı loop yapalım bakalım. Hiç çekinme. Biz burada kardeş kardeş, amca yeğen eğleniyoruz. Tamam mı? Haydi bakalım. Sadece oynuyor. Bir, üç, tempo, hadi bakalım. Hop, hep beraber. Daha canlı. Daha yüksek. Daha canlı. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Tempo. Tempo. Dur yerinde. Dur yerinde. Okey. Süper. Gel. Gel Sevdenur. Sevdenur oynadı. Seni şöyle alalım. İkinci sırada senin de bir tanıyalım. Senin ismin ne? Berfin. Berfin, kaç yaşındaydın sen? Kaç? 17 gibi duruyorsun. Peki. Berfin oynayacak şimdi. Bakalım Berfin nasıl oynayacak? Biraz sonra siz not vereceksiniz. Tamam mı? Orada oynamak kolay. Hadi bakalım. Hadi Berfin. Hadi Berfin. Bak abla siz ben oynayacağım hep beraber. Oh, oh. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hoppa. Stop. Süper. Gel bakalım Berfin. Gel. Berfin oradayken var ya, sanki başka biri geldi ha. <laughs> Gel bakalım. Sende sıra. Sen de gel. İkiniz yan yana oynuyorsunuz. Haydi bakalım görelim. İçinizde kim oynuyor? Oraya doğru. Oraya doğru. Haydi bakalım. Haydi. Kameraya çekiyorlar sizi. Haydi. Haydi haydi. Haydi bakalım. Oh, oh. Haydi bakalım. Daha yüksek. Daha yüksek. Süper. Gel bakalım. Ya var ya, böyle bir şey yok. Deminden beri var ya, kemikleri yerinden oynuyor ha. Onlar oynuyor, ben durduruyorum. Onlar oynuyor, ben durduruyorum. Senin ismin ne?
Ramazan.
Ramazan, ben sana gözlük vereceğim. Gözlüksüz oynayamazsın sen. Aynen, gel bakalım. Beni kırmadı ve taktı kardeşim. Gel. Haydi. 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 Haydi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aman aman. Muhammed. Hadi bakalım. Göster kendini. Daha canlı. Oh oh. Alkış istiyor. Oh oh. Daha devam. Daha yüksek. Tıkırdama tıkırdama. Süper. Gel bakalım kardeşim. Gözlüklerle daha bir Matrix oluyorsun ha. Gel. Son yarışmacımız kaldı. İsmin?
Muhammed Enek.
Ha, Muhammed. Muhammed diyor ki şimdi yer yerinden oynayacak. Göreceksiniz diyor. Ben de merak ettim. Hadi bakalım Muhammed. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım Muhammed. Kıskandım ben. Ki. Hadi bakalım. Oh, oh. Devam, devam. Muhammed için. Bizim için. Hadi bakalım. Tempo. Tempo. Hadi bakalım. Süper. Harikasın Muhammed kardeşim benim. Süpersin. O alnındaki ne yazıyor orada? <laughs> Harikasın. Seviyorum sizi. Evet. Şimdi gaza basacağız. Gaza basacağız. Ya da bu numarada beni tıkla yapacağız. Bu numarada beni tıkla. Başın ağrırsa salla. Yerinde kalk da fırla. Bir şey soracağım. Bir saniye. Bir şey soracağım. Cep telefonunuz cebinizde mi? Instagram kullanıyor musunuz? TikTok kullananlar el kaldırsın. Tamam, Instagram kullananlar. Ben bunu birkaç güne bu görüntüleri paylaşacağım. O yüzden şimdiden isterseniz İsmail YK'yı takip edebilirsiniz. Adım yok. Adım İsmail YK orada. Yani sadece mavi tıklı İsmail YK. Alt tire yok. Orta nokta yok. Bir şey yok yani. Sadece İsmail YK mavi tıklı. Takip edebilirsiniz. Evinizi bekliyorum çünkü 1-2 güne kadar paylaşacağım. O güzel paylaşımı buradan izleyebilirsiniz. Hatta şimdi mi yapsam diye düşünüyorum ya da bu bas gazadan sonra mı? Tıkla mı yapayım? Ne yapayım? Ya bir sürü şarkılarımız var.
Bas gaza! Bas gaza! Bas gaza!
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Vallahi anlayamıyorum ki ses buraya kadar gelmiyor.
Haydi bakalım o zaman. Haydi bakalım o zaman. İK diyor bas gaza, bas gaza.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Anam ben anasını satarım. Aman her yeri tozumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar söyle yavrum. Beni kim tutar? Vay anam ben belalıyım be. Vay anam gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Hey anam tekerim fır dönüyor. Hey anam bak kızlar bakıyor. Çekeli yoldan bir bela geliyor. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bir fıstık görsen frene basarım, çaktırmadan güzel mi bakarım. Güzelmişsin be cicim, hadi gel beraber iki tur atalım. Gel beraber yollara dalalım, kıvrak hareketli bir CD takalım. Bokslar kaliteli postlar bum bum.
Yumruk havaya!
Vay anam ben belalıyım be. Vay anam gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Hey anam tekerim fır dönüyor. Hey anam bak kızlar bakıyor. Çekeli yoldan bir bela geliyor. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Şerefli Koçhisar yumruk havaya! Kollar havaya.
Hadi bakalım. Hadi. Gaza basalım.
Bas gaza aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan, bas gaza aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Hey! Harikasınız, harikasınız, süpersiniz. Bu numarada beni tıkla. Onu da okuyalım ya. Güzel bir şarkı. Bu numarada beni tıkla.